Yukarıda yüzey alanı dört üzeri altı santimetre kare olan özdeş mavi renkli taşlar ve yüzey alanı sekiz üzeri dört santimetre kare olan özdeş kırmızı renkli taşlar verilmiştir. Bu taşlar dikdörtgen biçimindeki parkın etrafına aşağıdaki gibi dizilmiştir. Bu parkın köşelerinde bulunan dört tane yeşil taş kare biçimde, mavi ve kırmızı taşlar da dikdörtgen biçimde olduğuna göre bu parkın alanı kaç santimetre karedir? Yeşil taşlar dikdörtgen şeklinde olduğuna göre burada kırmızının kısa kenarı ile mavinin kısa kenarı eşit demektir. Yani kırmızının kısa kenarı da iki üzeri beş ile gösterilecektir. Şimdi mavinin alanı dört üzeri altı, yani iki üzeri ikinin altıncı kuvvetinden iki üzeri on ikidir. Kısa kenar olan iki üzeri beşe böldüğümüzde uzun kenarı iki üzeri yedi olarak bulmuş oluruz. Kırmızının alanı da iki üzeri üçün dördüncü kuvvetinden yine iki üzeri on ikidir. iki üzeri on ikiyi iki üzeri beşe böldüğümüzde kırmızının da yine aynı şekilde bir kenarı, uzun kenarı iki üzeri yedi demektir. Şimdi burada parkın alanı sorulmuş. O yüzden kırmızı olan kısa kenarıyla mavi olan uzun kenarı bulmam lazım. bir, iki, üç, dört tane kırmızı olduğu için dört çarpı iki üzeri yedi kısa kenarımız, yani iki üzeri iki çarpı iki üzeri yediden kısa kenar iki üzeri dokuz olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olduğu için bu da sekiz çarpı iki üzeri yedi, yani iki üzeri üç çarpı iki üzeri yediden uzun kenarda iki üzeri on olacaktır. Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımı parkın alanını verir. Parkın alanı iki üzeri on dokuz, doğru cevap da C şıkkıdır.